Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu an akşam oldu. İşten geldik biz. Mehmet'le birlikte şimdi Koçtaş'a gidiyoruz. Ömer Yusuf da annem de, annemle birlikte. Kapıdan çıkarken <laughs> birazcık böyle heyecanlandı, dışarı çıkacağını sandı o da. Biz de hemen mama alıp geleceğiz dedik. <laughs> Ondan sonra ağlamadı Allah'tan. Güzelce kapıyı kapattı. Biz de çıktık yani, şaşırttı, şaşırttı bizi aslında. Ağlar diye düşündük ama maşallah ağlamadı yani. Şimdi Koçtaş'a gideceğiz arkadaşlar. Boya bakacağım. Birkaç böyle e, yine böyle geri dönüşüm olaylarına sardım bu aralar. E, tepsi tarzı şeyler, böyle işte aksesuar tarzı eski ürünleri, eski eşyaları değerlendirmek adına boya alacağım. Boyayacağım, boyayacağım onları. Sizlerle de paylaşacağım nasıl olduğunu. Bakalım neler bulacağız. Ee, belki yine farklı şeyler bulursam onlardan da alabilirim. Hep birlikte bakacağız zaten. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar, Koçtaş'a geldik şimdi. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık gibi görünüyor. Bayağı araçlar park etmiş. Akşam vakti ama yine de kalabalık gibi. İnşallah içerisi çok kalabalık değildir. Ateş ölçecekler sanırım şurada girişte. Neyse gidelim, sonra bakarız. Evet arkadaşlar, şimdi içeri girdik. Şöyle avizeler var bayağı burada. Çeşitli çeşitli. Her şeye bakacağız. Şöyle bir dolanalım dedik akşam akşam. Burada güzel siyah abajurlar da varmış. Ama bunlar çok küçük kalır bana. Bunlar yine alt tarafı şöyle büyük olanlar da var.
Anons seslerinden <laughs> beni duyuyorsunuzdur inşallah. Evet arkadaşlar, bakın burada güzel güzel aplikler var. Bunlar daha çok bahçe için kullanılan tarz aplikler. Aslında ben de almak istiyordum ama gerek yok sanırım banyoya. Aplik yeri var çünkü. Banyoda boyalara bakacağız şimdi. Evet, boyalara geldik. Burada boyalar var. Sprey boyalar bunlar. Bunların hepsi sprey. Normal boya yok mu ki bakalım. Şöyle fırçayla boyamak istiyorum ben daha çok. Şunlar da sprey sanırım. Aynen. Şun siyah mat. Mat boya. Bunların hepsi mat. Spreyle yapsam nasıl olur diye düşündüm ama her yer siyah olabilir. Öyle bir risk var şimdi. Neyse bir bakalım da ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi aradığım boyaları buldum gibi bir şey. Şimdi renk bulmam lazım da bunlar nasıl boyanıyor hiçbir fikrim yok. Akrilik boya diyor. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten beraber artık yapa yapa öğreneceğiz herhalde. <laughs> Şurada beyaz rengi var. Siyahını bulamıyorum ya. Metalik istiyorum aslında bir de. Siyah ve metalik istiyorum arkadaşlar. Şu neymiş bilmiyorum. Böyle değişik değişik renkler var yani bilmediğin. Sahra beji falan. Şu çikolata. Çikolata diyor. Şu alttakiler falan farklı yani tamamen. İnşallah saçma <laughs> sapan bir şey yapmam. <laughs> Ama siyah bulamıyorum yani. Siyah sanırım çok tüketilen bir şey. O yüzden yok, mürdüm var. Antik beyaz diyor arkadaşlar. Beyaz da almak istiyorum aslında ama antik beyaz dediği nasıl bir şey acaba? Şuradan baksam normal beyaz gibi. Gayet güzel duruyor ama siyahını bir sorayım, belki vardır. Hah, şurada metalik var arkadaşlar işte. İşte şu. Metalik renk. Yani bunu da öyle değiştirmek istediğim malzemeler var. Onunla kullanacağım onlar için. Ee, şu da şöyle platinyum metalik diye geçiyor. Onun rengi de değişikmiş. Onu da merak ettim şimdi, durun. Şimdi ona da bakalım birlikte.
Şuradan bakacağım. Yani çok da sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir renk. Ve oje gibi yani. Ama öbür metalik olan daha güzel. Tam grimsi olan. De siyahı sormam lazım benim. Siyaha bakmam lazım. Şimdi siyahı soralım. Sonra görüşelim tekrar.
Ben duruyor.
Evet arkadaşlar, şimdi boyalarımı aldım. Siyahını da bulduk bu arada. Şöyle siyah rengi. Ee, bu beyazı aldım. Normal beyaz aldım. Bu arada parmağımda biraz boya oldu. Burada da metal rengi var arkadaşlar. Şöyle metal, metalik. Fırçasını aldım. Şöyle rulo fırça. Bununla boyayacağım. Aralarda da küçük yerler olursa şöyle normal ince uçlu fırça aldım. Onunla boyayacağım. Şimdi burada çok daha farklı şeyler var. Böyle tablolar falan var yani, çok hoş. Dikkatimi çekti. Onlara da şimdi bakacağım. Şunlar falan mesela çok tatlı tablolar. Hoşuma gitti. Şöyle bir göz atayım. Beğendiğim olursa belki alırım. Evet arkadaşlar, burada sıvı sabunluklar falan var. Banyo ürünleri. Bayağı çeşitli. Şöyle gözüme çarpan bir şey olursa alacağım. Şu siyahlar hoşuma gidiyor aslında. Şu da çok ağırmış yani. Bir de böyle kırılabilecek tarzda bir şey. Güzel şeyler var yani şimdi. Şöyle bir hepsine bakmam gerekiyor. Şurada da raflar varmış. Böyle tezgah üstü, banyo rafları falan. Hepsi mevcut. Şurada metalik olanı var. Burada havlular var. Havlu bende bayağı bir çok. O yüzden havlu alma taraftarı değilim pek arkadaşlar <laughs> açıkçası. Ama burada böyle çok çeşitli şeyler olunca insanın alası geliyor. De yani aynı işlevi gören şey sonuçta. Bunlar bayağı güzelmiş. Böyle işte her renge uygun, birbirine uygun renkler. Bu tarafta da yani her banyoya uygun bulabilirsiniz. Çok çeşitli renkler var.
Bayağı sınırsız. Öyle söyleyeyim. Daha şu tarafta var arkadaşlar. Dönüyorum, dolaşıyorum. Bitmiyor. Öyle söyleyeyim. Buradaki Koçtaş bayağı büyük. Şunlar hoşuma gitti ama bunun siyahı yok. Keşke olsaymış ya. Siyahı uyardı. Şu çok basit. Plastik. O olmaz. O çok güzelmiş ya. Onu beğendim. İnşallah o tarz bir şey bulurum. Şunlar da plastik ya. Bunlar çok çabuk kırılabilecek tarz. Bunlar da çok hoşmuş gerçekten. Bu da kırılabilir gibi duruyor. Gerçi çoğu kırılır ama bunlar daha renkli. Arkadaşlar şu setmiş. Ha, üç yüz yirmi dokuz lira. Sadece sabunluk sandım bir an. Çok fazla gibi geldi. Şunlar yani arkadaşlar bakın bildiğiniz mika yani. altmış lira. Bence çok yani gereksiz. Bu tarafta da var. Bayağı bir çeşit. Şöyle diş fırçalıklar var böyle değişik aynalı. Ay şunlar da güzelmiş ama sarı işte. Neyse bakalım. Tekrar bir daha göz gezdireceğim. Şunlar da değişikmiş böyle dışı bambulu. Gerçekten çok çeşit var. Bunların sanki içinde sabun var gibi. Evet var <laughs> gerçekten. İçinde sabun varmış arkadaşlar. Ama çok tatlı duruyor yani. Niyeyse bunu alasım geldi. Evet bitti sanırım. Şu tarafta da var birkaç tane. Bunlar böyle set halinde. Evet bu cammış. Porselen sanırım. İlk defa gördüm yani. Evet burada da raflar var. Bu arada hangi birine baksam şaşırıyorum yani. Kafam karıştı. Şurada askılıklar var. Aslında havluluk almam lazım benim. Bakalım güzel kağıt havluluk bulursam öyle bir şey de alacağım. Evet arkadaşlar şimdi eve geldik. Tekrar aldıklarımı paylaşıyorum sizlerle. Şöyle metalik boya aldım. Gümüş renk. Şöyle bir tane de beyaz rengini aldım arkadaşlar. Bu da siyah olanı. Şöyle. Bunlar su bazlı olduğu için suda çıkıyormuş. Yani fırçayı suyla yıkadığınızda çıkıyor. Şöyle küçük fırça aldım. Bir de şöyle rulo fırça aldım arkadaşlar. Böyle bir bakalım. Bunlarla bir şeyler yapmaya çalışacağım. Tepsileri falan boyayacağım işte. Zaten birlikte yaparken de paylaşırım sizlerle.
Evet arkadaşlar, e, alışverişimiz bitti. E, güzel boyalar aldım. E, bizim evin yakınında da bir tane yapı market var. Orada da baktım gelirken aynı boyalardan var. Gayet de uygun fiyatlı. E, eğer böyle hani eski kullanmak istemediğiniz malzemeler varsa boyayıp değerlendirebilirsiniz. E, ben öyle yapmayı düşünüyorum. Bakalım yapabilecek miyim, güzel olacak mı bilmiyorum ama hayalimde e, canlandırdığım kadarıyla güzel olacak gibi. E, çünkü ben böyle hani e, bir şeyler yapmayı, üretmeyi falan severim. Normalde böyle çocukken de yani okula giderken falan hep böyle yapardım zaten, resim dersinde falan, iş eğitimi dersinde iyiydim yani. E, güzel şeyler yapıyordum, beğeniliyordu yani, sergiye falan koyuyordu öğretmen benim yaptığım resimleri falan. O yüzden de böyle bir ilgim var bu tarz şeylere. Güzel oluyor hem de böyle hani psikolojik olarak da kendinizi iyi hissediyorsunuz, motive oluyorsunuz. Bakalım inşallah yapacağım şeyler güzel olur. Sizlerle de zaten paylaşacağım bunları. Ee, daha farklı şeyler de vardı. Ee, işte tablolar vardı, perdeler, her şey var zaten. Koçtaş'a gidenler varsa bilir. Ee, ihtiyacım hani olan şeylere baktım. Sabunluk falan alacaktım ama çok fazla böyle aklıma yatan tarz bir şey olmadı orada. Şu anda da Ömer Yusuf içeride oyun oynuyor babasıyla ve çok şiddetli bir şekilde sesi geliyor yani <laughs> şu an. Kendi sesimi duyamıyorum o derece. Burası da biraz sıcak arkadaşlar. Şimdi sizlere veda ediyorum. Videomu sonlandırıyorum burada. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Eğer videomu da beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.